Şatomdan sana sesleniyorum. Bugün Flu T V için ne yaptın? Bana bunu söyler misin? Tamamen özgür bir ortamdayız. Do you know cinema? <laughs> Who is this fucking guy? <laughs> Yüreğinizi titreten şeyi bulun. Döndür, döndür. <laughs> Bomba gibi. <laughs> Aptal herif. Rahatla biraz. Kavrulduk bittik ya. Yardım edin bize ya. Ben bittim. Kurtarın beni. Ya hiç mi bir şey öğrenmedin? Puh, puh, puh. Hayatımda duyduğum en saçma soru bu ya. Hayatımda duyduğum en saçma şeyler, bravo. Zaten canım sıkkındı, şimdi daha da sıkıldım. Oo. Ben aslında sinemada müziğe karşıyım. Nasıl yani? Linç. Sen ne yaptın diye çıkmasınlar. <laughs> Sıkıysa kendin yap. Ne oğlum, ne oğlum. Bugün de ekmek paramızı kazandık sayın seyirciler. <laughs> Nerede bu para? Nerede? Para nedir biliyor musun sen hakikaten? Ütopya nedir, distopya nedir? Çocuğum anlat bakalım bana, müzik nedir? Estetik nedir? Eğlenmek ne oğlum? Peki teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. <laughs> Evet sayın seyirciler, bu program burada sona erdi. Olmaz öyle saçma şey.
Hoş geldiniz. İlk ürünümüz çok acayip.
Mustafa, Mustafa, Mustafa.
Aman aman aman. Ama öyle deme. Kendi kendini ısıtan sefer tası. Yani kalıp sabun beş lira olmaz arkadaşlar. Kralını yaparız biliyor musun? Nasıl? Parasıyla. Kodese git. Ya şöyle söyleyeyim, bizim çektiğimiz acıyı kimse çekmiyor. O kadar rahat ettim ki. Bara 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 bara. Bitirelim mi ya? Bitmedi. O ağırlığın altına girmeden o ağırlığın doğru olup olmadığını anlamıyorsun ki.
Felsefe programı olduğu için yatak odası sesine geçtim. Serhan Bali bir müzik uzmanı. Emre Alkin'le karşı karşıyayız. Banu Bölen'le birlikteyiz. Oğuz Müftüoğlu'yla birlikteyiz. Kendisi edebiyat profesörü. Profesör olduğunuz için size bey diyorum. Sinan Bübeyri. Bugün sanattan konuşalım dedik. Yanımda Türkiye'nin en iyi kurgucusu var. Merhaba Hava. Bugün Yalın Alpay ve İlker Canikligil olarak boş yapıyoruz.
Evet, iki Canikligil bir arada.
Biz topluca İleri Hatalar Akademisi olarak beyaz yakanın elli ton.
Biraz kıl çıkmış hocam sizde. Millet gülmez, moralim bozulur.
Ne yapalım, kırsalda doğmadık diye komik olamıyor muyuz? İyi akşamlar, hepiniz stand-up'ıma hoş geldiniz.
Evet, Ayılar adlı programa <laughs> hoş geldiniz. Zorunuz ne pizza yapıyorsun? Sen yapamazsın. Şef değilsin oğlum, bunu anla.
Abi, sizin iyi dediğinize iyi demek durumunda hissetmiyorum. Ağzında bir şey oluştu mu?
Böyle bir kekremsi bir...
Hı. Onu şimdi notalarla yıka.
Onu yıkamak istiyorum. Ben hiçbir insan evladının gerçekten kahveyi sevdiğine inanmıyorum.
Bu aslında zıkkım diye adlandırılan bir şey değil mi?
Hayır hayır. Ben yemek yemekten nefret ediyorum. Bazı şeyleri yemek de mutluluk hakikaten. Şefimizin önerisi <laughs> balık ekmeğin yanında salsa. Salsa. Salsa.
O kadar zıkkım.
Hı.
Kokoreçi hazır almış.
Yaratmak Allah'a mahsus. Nereden? <laughs> Esans diyorsun.
Likör gibi böyle. Şu Flu T V'yi kurdum kuralı açtım. Bugün doydum. Bir şeyi itiraf etmek istiyorum. Daha bu programda doğru dürüst hiçbir şey yemedim. Her yerde bu iğrenç içeceği istediğiniz kadar tüketebilmeniz için.
Sen İçindeki kötülüğü çıkardım.
Mustafa Seven çok haklıymış. O zaman ne anladım ben bu işten ya? Hayatımda bu kadar kötü görünen bir şey ben görmedim diyebilirim abi. Abi ben bunu yiyemem.
Ben de yiyemem abi.
Stajyerliğe başladım. Yok artık. Akıllarda tek bir soru vardı. Ali Bey, ezine peyniri sever misiniz? Fikirler akıyor.
Darariru.
İlker, ne yapıyorsun sen şimdi? Boş boş duruyorsun değil mi?
Uğurlar olsun.
Bye bye. Şey, müsliyi getirdim de girebilir miyim?